Bugün de aynı bu mevzu döndü yani. Tight giymişim diye ben de ormana gidecektik yani.
Ayrıl şundan <laughs> demişler. Ayrıl şundan demişler. Ayrılıyorum tamam abla. Ama komik ya.
Faik değil diyorlar.
Hayır, komikti.
Ayıp lan size. Kendini göster kendini.
E, merhaba, Murat Öztürk ben. Rezervasyon yapabilir miyim?
<laughs> Benim şu an tipim müsait değil arkadaşlar.
Evet.
Paranı yiyor, haberin yok. <laughs>
<laughs> Kim paranı yiyor?
Saat e, altı dörde olur.
Ben neden böyle yorumlar okuyorum ki?
<laughs>
Neden yani?
Ya yapmayın. Aha, arkadaşıma söyle.
Siz şaka mısınız? <laughs>
Geçen geldim, sizi seni götüreceğim demiştim. Dolu değil mi bütün masalar?
Arkadaşlar bugün spor yapacağız. O kadar yedik. Yemeğim. Ama çok ekmek yedim.
Ama burada orman yok.
Alo?
Yeşillik var.
Burada orman yok ama.
Tabii tabii tamam anlıyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Var şeyde var. Kemerburgaz ormanları.
Yani bir yarım saatte oraya gideriz.
Araba düzlük sesi çok yoruyor beni.
Şunu şöyle bir yere koyalım da yayın yapalım az. Hmm. Güzel. Peki senin beni çektiğin video. Bana gelmiş diyor ki uf aşkım diyor, bir videonu çektim diyor. Elimde diyor bir videom var diyor, parayla satın alırsın diyor, o derece. <laughs> Dedim ki aç bakayım nasıl bir video. Beklemiyordum ama.
En son attığım story'e bakın arkadaşlar.
Beklemiyordum o kadarını. Resmen böyle beni yerliyorlar.
Cansel kaç kızım bırak şunu yazmış. <laughs> Sarıgazi'ye gel Cansel. <laughs>
Hayır. Hayır.
Gidelim.
Allah'ın unuttuğu yer.
Sanki seninki Allah'ın yani her gün de uğradığı yere.
Allah orayı yapmış, unutmuş.
<laughs>
Öyle bir yer yok.
Ben e, Cansel'in e, evinin oraya giderken iki tane H G S'den geçiyorum. Üç tane çevirmeden. <laughs>
<laughs> Abart.
Benzini fuluyorum orada bitiyor. <laughs>
<laughs> Bana gelmiş diyor ki, sonra diyorsunuz ki Cansel bu çocuğun parasını yiyor. Bana gelmiş diyor ki aşkım diyor benzinim bitti gelene kadar. <laughs> Uzaksın. Benim ne suçum var?
Neden?
Şimdi ünlüler, ünlüler uzakta oturur, tamam mı?
Ben de uzaktayım. Sarıgazi uzak.
Şehir içinde oturmaz.
<laughs>
Villam uzakta yani, şehir içinde değil, ormanlık böyle sakin bir alanda.
Abla gözlerine ne oldu?
Oğulcan'ın dişleri mi o? Öyle.
Çok güzel işlerim.
Oğulcan'ın dişleri zaten beni benden alıyor. Öne doğru yapmıyor. <laughs> Bak bana. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Cansel ağrım var mı?
yetmiş yaşında dede dişi yaptırmışsın. Protez.
Ben dedim böyle olsun. Ben doğum günüm.
Takma diş.
<laughs>
Geçti o espri artık. Gülmem bir daha.
Sesiniz gelmiyor diyor.
<clears throat> Yo geliyor. Şey yandan tuşa bas, sesimizi aç. Dava ne oldu?
Hangi dava?
Oğulcan'la mahkeme, mahkemeliyiz.
Nikah dairesi yerine şeye gideceğiz.
<laughs> Olsun. İkisi de devletin.
Bir şey olmaz.
Yani.
Az dedikodu anlatın dinleyelim. Çok şey var arkadaşlar. Faf nereden gelmiş? Tekelden. <laughs> Tekelden aldık.
Tabakko.
Arkadaşlar ben kilo almadım. Alttan çekiyorlar ya şimdi. O yüzden öyle gözüküyor. Ama askere gidiyorum. Zayıflayacağım.
Biz seninle hiç uyumlu değiliz. Bak ben tabakko diyorum, sen tekel diyorsun. Aramızdaki kültür ya. Kültür. <laughs>
Tabakka. Ne olmuş tabakka deyince? Tekel, tekel aynı şey.
Kültür farkı.
Anlıyorlar. Bence tabakka deyince daha, daha az anlıyorlar.
<laughs>
Tabak shop falan sanıyorlar, anladın mı?
Aa.
O yüzden Türklere tekel de.
Seninle şöyle olabilirdik. <clears throat> Şey neydi o çocuğun adı ya? Zebani Zebani. <laughs> Zebani bile Zebani bile İslam'a gelmiş.
Abi.
Gördün mü?
Gördüm. Saçını siyah boyatmış.
Siyah boyanmış.
<laughs>
Aşkım o bile imana geldi. Sen bana gelmedin.
Nasıl gelmedin? Geldik ya.
Ya.
Geldik ya. Askerlik mi? Arkadaşlar burada e, saçma espriler mi yapıyoruz? Kısmetse olur.
Oğulcan şort giyiyor diye ben kıskanıyorum. O yüzden tight giymiş içine. <laughs> Kalkar mısın bir ayağa?
Benim tight'ıma karışma.
Ay, bir, bir...
Tight'ıma karışma. Ben senin tight'ına karışıyor muyum?
Kendime bir sürü tight alacağım.
Ha, kıskanırsın böyle tight'ımı. Les Benjamins bunlar.
Of.
Tabako değil, tabako. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bize başkalarını sormayın. Hadi.
Abla twerk yapar mısın?
Ha, yap. Geç şuraya.
<laughs>
Bu ameliyatlı halleri twerk yapalım zaten.
Ben daha dik duramıyorum.
Arkadaşlar Cansel yaşlanmış.
Ben yürürken böyle yürüyorum. Dik duramıyorum.
Ama ortam güzel yani. Ben buradan yakışıklı çıkıyorum.
Evet, çok sakin.
Bana yakışıklısın diyeceksin sandım. Evet çok yakışıklısın.
Yo. Ortam çok güzel.
<laughs> Tamam.
Vallahi oturmuşum kendime. Relax bir ortam.
Arkadaşlar bugün paf aldık. Dedim ki kendime de alayım. Nasıl bir şeymiş dedim yani.
Ay geldi benimkiler.
Azerbaycan'dan selamlar.
B M W'nin markası dört serisi.
O yorumu da kaçırma yani. Şuradan böyle bir yirmi tane yorum geçiyor. Onu alttan al, tamam mı? O kadar serisi.
Sormuş ama geçen de bu sorular gelmişti bana D M'den hep.
Ha, cevaplayamadın yani.
Araba markasını soruyorlardı, evet. Cansel yazık çocuğa bir, bir şey söyleyeyim mi? Onun işi var, şirketi falan var.
<laughs> Bunlar bu.
Yani o şu an benden zengin. <laughs> Kız Oğulcan'ın böyle durduğuna bakmayın. <laughs> Oğulcan az kirli çıkı değil.
<laughs>
<laughs> O var ya o. Tabii benden ayrılmış, şirketler kurmuş üzerine. Bir de diyor ki aşkım seni ortak yapayım mı? <laughs> Tüm borcu bana yıkacaksın değil mi? Doğruyu söyle. Şirketin borçlarını benim üzerime yapacaksın.
Vergini de ödemeyeceğim. Sonra kaçakçılar alsınlar seni. <laughs>
Neyse, neyse bu bana birini hatırlattı.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah, kimi hatırlattı acaba?
O on beş bin T L. <laughs> O gün, bugünkü en
Gitmeyecek. Git de linçle. Hadi git. Ben izin veriyorum. Benlik no problem. Gidebilir.
Arkadaşlar hasta sevgilimi bırakıp şey, kulübe mi gideyim?
Ben karışmıyorum Oğulcan'a. Oğulcan her yere gidebilir ama <laughs>
Beni işlemeyin abi.
ama yemiyor yani. Yemiyor. <laughs>
İşlemeyin beni abi ya.
Ayşenur ve Berkay. Kalbim.
Berkay bir şey soracağım sana. Az önce bir e, story'ni izledik, tamam mı? Betüş Peri koymuşsun aşağıya.
<laughs> Betüş Peri ne alaka?
<laughs> Betüş Peri niye koydun?
<laughs> Berkay, hayatı çok ciddiye alıyorsun. Dostum. <laughs> Şu an onun cevabını bekliyorum değil mi?
<laughs>
Yani bir Betüş Peri bir sihirli anneme saydırmamıştı. Bir onu katmamıştın. <laughs> Geliyor. Bu senin akraban mı Zehra Yılmaz?
Çok ayrı kafalar. Yo. Benim fanlarım soyadlarım kullanıyor arkadaşım. <laughs> Bizim...
Ya bir ben kullanamadım. <laughs>
<laughs> Fanım olursan olabilir.
Senin fanın olmak mı? Saçmalama. Bir tane falan var herhalde.
Bir buçuk. <laughs> İki yok.
Bir Oğulcan'ın balı bir de Zehra mı? <laughs> Ya, kıyamam.
Başka yok. <laughs>
Ben sana veririm benim fanlarımdan ödünç.
Sizi çok seviyorum. Hollanda'ya selamlar. Aleykümselam.
<clears throat> Oğulcan evlilik teklifi etmişti hani. Hatırlamıyorum öyle bir şey. Yani geçmiş ilişkimdeyse evet öyle bir şey vardı ama şu anki ilişkimizde yok.
Allah'ım ya.
Önceden de o.
Cansel Yılmaz. Kendine gel.
Haddini bil.
Ne diyeceğiz? Oğulcan Ayan, Oğulcan Ayanoğlu mu?
Haddini bil. Haddini bil. Şu an programda değiliz.
He, ne yapacaksın?
Tamam mı?
Ne yapacaksın?
Haddini bil bence. Seni yola getirmesini bilirim ben. Sen benden ayrıldıktan sonra yine bozulmuşsun. Ayarların falan bozulmuş senin.
Yaz tatili.
Yani kendine getireceğim ben, az kaldı.
<laughs> Yaz tatili kullan. <laughs> Tamam tamam.
Komik değil biliyorsun değil mi? Ne güzel ya. Kışın gel.
<laughs>
Sevgili olalım. Evlenelim. Yüzükler takılsın. Yazın olsun ayrılalım. Partiler.
Sanki bunu hep yapıyoruz ha.
Uhu.
<laughs>
Tabii. Çok güzel. Orada burada takıl. Sonra kürkçü dükkanı.
İlk adımı kim attı?
Kürküm kayıp zaten.
İlk adımı kim attı Oğulcan Ayanoğlu?
Bu arada benim kürküm kayıp. Sette kaybettim kürkümü. Birisi çorladı. Kürkümü asla bulamıyorum. Kürküm ve rugan ayakkabım kayıp. Sette hırsız var. Nasıl bulacağız?
Nereden bileyim kürkü?
Grand Pazar'dan almıştım ben onu. Nasıl bulacağız?
Belki Grand Pazar'a tekrar satmışlardır. <laughs> Şansını dene. Yüzükleri tuvalete at. Sonra gel bana burada lagaluga yap. Yok abi.
Hak ettin. Hak ettin. Beni o raddeye getirmeseydin.
Hmm.
Yani konumuz şu an yüzük mü?
Konumuz evlilik.
Ayşenur yazmış, benim Valentino, Valentino <laughs> ayakkabılarım gitti. Ay Ayşenur bir yıl oldu onlar kaybolalı. Acısı geçmedi mi hala? Benim daha yeni.
Ve
<clears throat>
bunu da vereyim bir dakika.
Cansel sonuna kadar haklısın aşkım. <laughs> Yazmışım.
İtaat et bana.
Bir daha söyle bakayım.
İtaat et bana.
Allah'ım ya.
Diyeceksin ki Cansel Sultanım, prensesim, bugün ne istersin?
Şöyle az önce böyle, az önce böyle yatarken onu hissediyordun değil mi?
Evet, evet.
<laughs>
Böyle geleceksin, beni yerleyeceksin falan. Meyve tabağımı getireceksin önüme, kahvemi.
Benim rüya, benim rüyalar, benim rüyalar.
Yoksam yok yani.
Yoksa yok. Ne yapayım yani?
Yapmayacaksan yok yani.
Ne yapayım?
Unut o zaman beni. Evinizde tartışırsınız.
<laughs>
<laughs> Güzeldi bu.
Ay.
<laughs> Ay inanılmaz chat var ya, inanılmazsınız.
<laughs> Aşağıdaki yoruma bak.
Oğulcan anneni nasıl kabul et? Annesi var ya beni çok seviyor.
<laughs>
Annesi aynı ben bu arada. Yani çok süslü, çok kokoş, çok havalı bir kadın.
Çok sesli, çok kokoş.
Evet, ojeleri falan French, böyle Fransız manikürü. Aynı benim gibi. O yüzden beni seviyor. Oğulcan'dan daha çok sevdiğine emin edebilirim.
Annem de mi aşk diyorsun?
Annen zaten o geçmiş günler hani şey eskilerin nasıl söylenir? Ee, siz Türkler nasıl söylüyor?
<laughs> Ya Allah ne yapıyorsun ya?
<laughs> Dur dur gelecek, bekle. <clears throat> Benim Türkçe biraz berbat. <laughs> Tiki. Sizin hani eskilerin tikisi ama senin annen. O zamanların.
Tiki.
Tikileri.
Olabilir.
Telefonla ilgileniyorsun. Benimle hiç ilgilenmiyorsun. At bunu çöpe.
on saniye oldu.
<laughs> At bunu çöpe.
Arkadaşlar. Yayının sonuna kadar izleyen bordo berelidir.
Yeter bu kadar. Biz kapatıyoruz.
<clears throat> Evet şanslısınız. Bugün yayını açtım. Normalde bizi görmek için millet...
Kendini göster.
Ne?
Kendini göster insanlara.
Hayır.
Şöyle bir gel bakayım.
Hayır, hak etmiyorsunuz. <laughs> Hak etmiyorsunuz. Hak etmelisiniz önce.
Yüzünü göster. bin beş yüz kişiye.
<laughs> Aşkım makyajsızım şu an.
Ya bir şey olmaz, ne olacak?
Ameliyat oldum ve yüzüm şu an çok solgun.
bin beş yüz kişi senin için izliyor ama.
<clears throat> Hayır, sesimiz yeter.
Belki benim için iki kişi falan. <laughs>
İyi biliyorsun bunu.
Nasıl mutlu oluyor?
Değerimin farkındasın.
<laughs> Nasıl mutlu oluyor? Nasıl mutlu oluyor? <laughs>
He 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 he.
Buna böyle işte şey yapacaksın, anladın mı?
He he. Değerimin farkındasın.
Ben böyle böyle pofoflayacaksın, mutlu oluyor, anladın mı? <laughs>
Aslan burcu bak, pohpohlanmayı sever. Tamam mı? Seviyorum ya övülmeyi, pohpoh.
Buyurun sultanım, burada işte e, havuzda bir kahvaltı yapın tekrardan. Akşam yemeğiniz hazır.
İtaat et.
<laughs> Ya itaat et demez vallahi.
Aşkım valla iyi değilim şu an ya. Al. Bak sıfatıma bak. Göz altlarıma bak. Perişanım.
Güzelsin kız.
Kompleksliyim. Siz nasıl barıştınız? Biz kaçırdık. Aa, ben de yetişemedim. Çok hızlı oldu her şey.
<laughs> Ben de
Anlamadım yani nasıl bu durumdayız.
Oğul, Oğulcan'a burnunu yaptırıyor.
Hayat işte.
Benim burnum güzel lan.
Hayat bazen
Burnum güzel.
hayat seni bulunduğun yerden alıp başka bir yere koyuyor ve buradan yaşamaya devam et diyor. Şu an yaşıyorum. <laughs> Bir yandan yemek yapıp bir yandan sizi izliyorum. Yemeği yakma aşko. <laughs> Ne oldu? Modun düştü sanki.
Modun yerine gelsin.
Ha? Enerjim bitti sanki.
Yeter bu kadar. Yoruldum. Yatacağım ben. Ah.
Ay bir genç sevgili yaptık. O da saçma sapan tight giyiyor, ne bileyim. Değişik değişik hareketler. Bilemedim ya.
Sen niye beni kıskanıyorsun?
Sen kimsin de ben seni kıskanayım?
Kıskanıyorsun sen beni.
Senin neyini kıskanayım?
Kıskanıyorsun.
Canım bu ilişkide kıskanmak bir tek sana. Sen beni kıskanacaksın.
Aynen kardeşim. Bak şurada.
Ha?
Ne yapıyorsun? Ne yorum okuyorsun?
Hmm. Ama erkekler gerçekten övülmekten ya da böyle mıç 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 şeyleri sevmiyorlar. Benim gibi davranacaksınız ki kıymetli olacaksınız. Ben size çok ilişki tavsiyesi verebilirim.
Nasıl yani?
Cansel gibiler her zaman hayatta kazanır. <laughs>
<laughs> Ya Allah Allah. <laughs> Tavsiye mi veriyorsun hayat dersleri falan?
Evet.
Onlara mı başladın?
Aramızda kalsın, Oğulcan şu an duymuyor. <laughs> Ama öyle. Şimdi ben senin üzerine düşsem ve mıç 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 aşkım bebeğim falan yapsam. Ee, sen de sıkılırsın. Sıkılırsın ya, ben seni itelediğim için sen bana geliyorsun.
Ya ne alakası var Cansel?
Evet.
Niye böyle konuşuyorsun sen ya?
İtilmişle kakılmış gibiyiz.
Allah'ım yarabbim ya. Deli mi ne?
Cool'um ama. Havalıyım ve cool'um.
Tamam sensin.
Kamerayı kapattığımda ilgi veriyorum. <laughs> Ama siz görmüyorsunuz.
Kameralara mı oynuyorsun yani sen?
<laughs> Özel o. O özel alanımız. Hep böyle davranmıyorum.
İnsanlardan linç yemek istiyor herhalde şu an. <laughs>
Umurumda değil ki hiçbir şey. En azından doğalım ya, açık açık söylüyorum ben. <clears throat> Evet aşko, telefonumun kamerasını oynuyorum bugün de. Çok huzurlu.
Karga sesleri. <laughs> Kapatsana aşkım hadi. Yeter. Çok huzurlu karga sesleri var.
Cansel, seninle anlaşamayan kişi kendinde sorun vardır aşko. <laughs> Ya.
Bir açsın bir kredileri falan bir ödeyeyim bakayım ne kalacak diye. Ona göre konuşuruz ya.
Kalksana ya.
Ne yapıyorsun?
Hadi kalk. Hadi gidelim.
Küstüm ben sana.
Hadi. Küstürdün mü kendime?
Küsüyorum.
Hadi yürüyüş yapacağız ormanda.
Ormanda mı?
Hmm, önce bir orman bulmalıyız ama.
Askere ne zaman gidiyorsun demişler. Yedisinde. Git artık.
Kendin gidiyormuşsun gibi konuştun. <laughs> Yedisinde.
<laughs> Bilecik'e gidiyor.
Düşünsene Cansel, sen gidiyorsun.
Ay ne güzel olurdu biliyor musun asker? Düşünsene ben askere gidiyorum. Tamam.
Kızlar niye askere gitmiyor aga?
Sabah mesela ilk işim pilates yapmak. Güne başlıyorum.
Dayı bak benim için iki yüz kişi izliyormuş. Ben gittim. <laughs>
Güne başlayarak pilatesimi yapıyorum. Sonra kalkıyorum, güzel bir duş, soğuk böyle.
He, komutan da... Sen tatil sanıyorsun herhalde.
Çünkü askerde büyük ihtimalle sıcak su yoktur. Soğuk duş. Ondan sonra e,
Gazino var orada. Gazinoya gidersin. Şey var.
çeşitli aktiviteler falan.
He.
Güzel olabilir aslında. Bence askerlik nasıl olmalı biliyor musunuz? Böyle gidilip yapılabilen bir şey değil de kurs gibi olmalı. Yazılacaksın, tamam mı, askerlik kursu.
He.
Haftada birkaç kere gideceksin. Eğitim göreceksin, evine geleceksin. Neden mesela gidiyorsun orada kalıyorsun ki, ne gerek var?
Bilmiyorum. Anlamış değilim.
Ne öğretiyorlar acaba?
Yani
Silah tutmak, çatışmak, kaba kuvvet.
bence de önemli şeyler bunlar. İleride işimize yarayacak şeyler.
Tamam, bunu kursla da öğrenebilirsin.
Ya kursa gidelim, askere gitmeyelim.
Evet.
Komutana söylerim. Beni almayın derim. Sakalları kesmeyeyim diyeyim.
Takma sakal ve bıyık tak. Ben seni görmeyeyim sakalsız. Oğulcan'ın çenesi yokmuş.
<laughs> Çenesi yok.
Evet, sakallıyken çenesi var gibi duruyormuş.
Vardır da.
<laughs> Diyor ki sakalı kestiğimde çenem yok, javlan yaptıracağım diyor. Sigara izmarit.
Ak- aktiviteler çok.
<laughs> Sigara izmaritlerini toplamak.
Bak aktivite yani bu. Anladın mı? Bir şey söyleyeyim mi sana? Bak normal halı saha maçı bir.
Ne?
Ne var ya? Al konuş.
Merve?
Evet.
Alo. Alo.
Ne yapıyorsun abla?
İyi abla, yayındayız. Sen?
Ne yayın, her şey başta. Ne yapıyorsunuz siz orada ya bensiz?
Aşkım valla burası bir huzurlu bir huzurlu, sana anlatamam yani.
İyi tamam, hadi öptüm.
Bu kadar mı? <laughs> Bu kadar.
<laughs>
Gerizekalı, beni niye yayına veriyorsun?
<laughs>
Defol git.
Merve lüks, sana lüks.
Hadi öptüm, bye.
Utandın mı?
Ya ben ünlü değilim, ben uğraşamam böyle iğrenç muhabbetlerle anne.
Hadi öptüm, arayacağım seni.
İğrenç muhabbetler. Gerizekalı.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Ayşenur arayıktır.
Hadi Ayşenur arayalım.
Sonra gidelim. Akşam oldu yani <laughs> artık. Kahvaltıya geldik.
Gece yürüyüşü yaparız ormanda. Ayşenur arıyoruz. Ama şarjım yüzde iki şu an benim.
Dur dur.
Merve benim arkadaşım.
Açsana lan.
Lan, lan yok. Ben sana öğretemedim mi? Lan demek yok. Küfür yok, hakaret yok. Saygılı ol biraz. Cool ol.
Ne cool ya. Ben cool olmak istemiyorum.
İyi, halk adamı ol.
Halkın adamıyım.
Halkın adamı ol. Aşko, kuşku, psycho.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Sen kal burada. Ben gidiyorum.
Arabamı kapıya getir.
Süremiyorsun ki getirsen de. Sürebilir misin?
Ameliyatlıyım ben. Dik duramıyorum daha.
Dik dur, eğilme.
Aşk olmalı bu hayatta dik durmak için o kadar çok çabalıyorum.
Cansel neden pembe demişler bak. Bir açıklaması var mı?
Yok. Çünkü pembeyi seviyorum. Küçüklüğümden beri böyle. Hadi gidelim. Sıkıldım. Bye bye. Pat diye kapatmıyorum.